Herkese tekrardan merhabalar sevgili dört V vatandaşları. Şu anki dersimizde matematikten, alan ve çevreden bir sayfa açık. Neden alan ve çevre açık? Şunun için açık. Alan ve çevrenin hala daha bazı arkadaşlarımız tarafından karıştırıldığını gördüm. O yüzden ufak bir soru anlatım videosuyla başlayalım istedim. Daha sonra yeni konuya bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir baktığımda, bu arada bu e, geçen matematikten verdiğim ödevin son sayfaları, yani ev etkinlik sayfa yüz on birdeki e, ödevler, yüz on birdeki ödevler, yüz on birinci sayfadaki. Bakıyorum şimdi. Aşağıdaki karesel, dikdörtgensel, karesel ve dikdörtgensel bölgelerin alanlarını örnekteki gibi hesaplayalım. Şimdi burası on sekiz birimse, burası altı birimse alan hesaplanırken ikisini iki farklı uzun ve kısa kenarı çarparsın dikdörtgende, sana alan çıkar. Daha sonra karede ise iki kenarı çarparsın, sana alan çıkar. Yani bir, iki, üç, dört, beş birim burası. beş birim. Bu arada kırmızı kalemimi alacağım. Biraz kamera sallanabilir çünkü e, kitabın diğer tarafı, diğer sayfası kameranın ayağına değiyor. Lütfen mazur görün. beş birim. Şurada beş birim kare olduğu için beş kere beş yirmi beş birim. Alanda çarp, çevrede topla, tamam mı? Alanda çarpıyorsunuz arkadaşlar. Alanda çarpıyorsunuz, çevrede topluyorsunuz. Çevrede bütün kenarları topluyorsunuz. Yani eğer size deseydi ki bu karenin çevresi kaç birimdir deseydi beş, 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 beş. Bütün kenarlarda beş, beş birim olduğuna göre dört tane beş toplayacaktınız, yirmi birim olacaktı bunun çevresi. Ama biz alan hesapladık. Yani ikisini çarpmamız yeterli, iki kenarı çarpmamız yeterli karede. Dikdörtgende de uzun ve kısa kenarı beş kere beş yirmi beş birim kare. Karesine koymayı, ikiyi koymayı unutmayın burada. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şuraya geçiyorum. bir, iki, üç, dört birim. Kısa kenarı, bu dikdörtgenin kısa kenarı dört birim. Uzun kenara bakıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on üç birim. Alan hesaplarken uzun ve kısa kenar çarpılır. on üç dört ile çarpacağım. Yani dört kere üç on iki, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. elli iki birim kare. Tamam. Alanı elli iki birim kare. Ama çevresini hesaplayın deseydi dört kenarı toplayacaktınız. Yani dört, on üç. Bir de on üç burada var. Bir de dört burada olacaktı. dört, dört daha sekiz, on üç, on üç daha yirmi altı, yirmi altı, sekiz daha otuz iki, pardon yirmi altı, sekiz daha otuz dört birim kare olacak, birim olacaktı bunun çevresi. Yine burada bir e, kare var. bir, iki, üç birim, bir, iki, üç birim. üç birim burada. üç birim burada. Karede iki kenarı çarparsan e, alan bulursun. üç kere üç dokuz birim kare. Alanda tekrar ediyorum. Karede iki kenar birbiriyle çarpılır. Dikdörtgende ise uzun ve kısa kenar birbiriyle çarpılarak alan bulunur. Çevre hesaplamasında ise Gençler videoyu e, birkaç dakika durdurmak zorunda kaldım. E, yumurta koymuştuk sahur için, onlar haşlanıyordu da taşar gibi oldu. Hallettik neyse. Neyden bahsediyorduk? Uzun kenarla kısa kenar çarpılarak dikdörtgende alan bulunur. Karede de iki eşit kenar birbiriyle çarpılarak alan bulunur. Ama çevre hesaplayın diyorsa bütün kenarları toplamanız gerekiyordu. Alan ve çevre arasındaki fark bu. Alan bütün bölgelerin, bütün bölgesinin, bütün bölgesinin yanlış oldu. Bütün şeklin kapladığı yer alandır. Şeklin etrafını yani kenarlarının uzunlukları toplamı da çevredir. Bunu unutmayın. Yine tekrar ediyorum. Kulaklarınızı artık yani bunu duymaktan sıkılacak ama dikdörtgende uzun kenarla kısa kenarı çarparak alan buluyorsunuz. Karede iki eşit kenarı birbiriyle çarparak alan buluyorsunuz. Çevrede de bütün kenarları topluyorsunuz. Aşağıdaki sorulara bakacak olursak biraz böyle e, karmaşık gelmiş olabilir size. Verilen uzunlukları kullanarak bölgelerin alanlarını hesaplayın demiş diyor ya. Burada bütün bir şeklin alanını hesaplamanızı istiyor sizden. Yani şuradaki karenin alanı, şuradaki oluşmuş yeni şeklin alanı, burada da farklı bir şekil var. Burası dokuz birimse ve ben size demiştim ki şu işaret hangi kenara aynı koyulmuşsa eğer o kenardan uzunlukları birbirine eşittir. Yani bakın burada iki çizgi var. Burada da iki çizgi varsa burası dokuz birimse burası dokuz birim. Zaten görüyorsunuz A bir kare. Burası dokuz birim olur. Şurası da dokuz birim olmaz mı? Kare olduğu için evet olur. Dikdörtgene bakıyorum. Kısa kenarı üç birimse buradaki kısa kenar da üç birimdir. Uzun kenarı beş birimse buradaki uzun kenarı da beş birimdir. Şimdi ben alan hesaplarken demiştim ki karenin iki eş kenarı birbiriyle çarpın. Karenin alanı bulun. Şimdi dokuz ile dokuz çarparsanız seksen bir birim kare olur. Buradaki karenin alanı dikdörtgene geliyorum. beş, beş ile üçü çarpıyorum. Uzun kenar ve kısa kenarı on beş birim kare oluyor. Bu dikdörtgenin B'nin alanı. A ile B'nin ikisinin toplam alanını bulmam lazım. Bütün şeklin alanı bulmak için. seksen bir ile on beşi topluyorum. doksan altı birim kare oluyor bu toplam şeklin alanı. Burada yine bakıyorum şurada bir kare var. Şurada bir kare var. Ayağım çarptı bu arada. Bütün kenarları birbirine eşit iki çizgi koymuşlar. dört ise şurası da dörttür. Şurası da dörttür. Şurası da dörttür. Doğru mu? Bakın büyük olan da bir kare. iki santim buradaysa dört santim de buradaysa bir kenar ne oldu? altı santim. Doğru mu? E burası da altı santim.
Burası da altı santim olacak. Bu bir kare olduğu için alanı hesaplarken iki kenarı çarpmam yeterli. altı çarpı altı otuz altı birim kare. Tamam. Geliyorum yine yan tarafa. Bir dikdör, e, dikdörtgen var. Yanında bir kare var. Dikdörtgenin uzun kenarı on, kısa kenarı dört santim. on ile dördü çarparsanız kırk birim kare eder bu dikdörtgenin alanı. E'nin alanı. Kareye bakıyorum. Bir kenarı dört santim ise diğer kenarı da dört santimdir. İki kenarı çarpmamız yeterli kare için dört kere dört on altı birim kare. Bütün şeklin alanı bulmam için kırk ile on altıyı toplamam gerekir. kırk, on altı daha elli altı birim kare olur. Tamam mıdır? Tamamdır, işte bu kadar. Alt tarafa geçiyorum. Yine aynı şeyleri yapıyorum aslında. Buradaki dikdörtgenin alanını bulmak için beş ile on üçü çarpacağım. Çünkü uzun kenar ve kısa kenarın çarpımı. on üçü beş ile çarparsanız ne çıkar? beş kere on elli, beş kere üç on beş, elli on beş de altmış beş birim kare. L'nin alanı altmış beş birim kareymiş. K'ya bakıyorum. on beşi beş ile çarparsanız yetmiş beş birim kare olur. altmış beş ile yetmiş beşi toplayacaksınız bütün alanı bulmak için L ile K'nın. altmış beş, yetmiş beş daha yüz kırk birim kare. Şu şeklin alanı. Tamam. Yine burada aynısı var. beş kere iki N'ninki on birim kare. Uzun dikdörtgene baktığımda şurayı bilmem lazım uzunu bulabilmek için. Şu beş aşağıya beş olarak gelmez mi? Şuraya beş olarak gelmez mi? Şu kısım. E beş üç daha sekiz. Demek ki burada M'nin uzun kenarı sekiz santimmiş. sekiz kere iki on altı birim kare. on altı. on birim kare de burada. yirmi altı birim kare olmaz mı? Evet olur öğretmenim. Şuraya geliyorum. Bakın Y, Z ve V var. Ama ben ama ben Z'nin alanını bulmayacağım. Çünkü Z'nin alanı zaten buradaki yeşil olan karenin Y'nin içerisinde. Z'yi hesaplamam, Z'nin alanını bilmeme gerek yok. Çünkü onun alanı Y'nin alanının içerisinde. Yani ben Y'nin alanını bulursam ve V'nin alanını bulur toplarsam şu şeklin bütün alanını bulmuş olurum. Tamam. Bu şuna benziyor. Bu şuna benziyor. Elimin bir alanı var. Elimin bir alanı var. Buradaki şu parmağımın, şu işaret parmağımın tek başına alanı bütün elimin alanına dahil ya. Toplamı bulurken bunu tek tekrar hesaplamama gerek yok. Yani elimin alanını bulurken işaret parmağımın alanını bilmeme gerek yok. İçerisinde kalıyor çünkü alanının içerisinde kalıyor. Burada da aynısı. Y'nin alanını bildiğim için Z'nin alanı da onun içerisinde dahil olduğu için Z'yi tekrardan bulmama gerek yok. Şimdi bakıyorum. Büyük Y'nin tek kenarı sekiz ise burası sekiz olmaz mı? Demek ki şuradaki Y karesinin şu e, taradığım kısmı düşünün. Y karesinin alanı sekiz kere sekizden altmış dört birim kare. Doğru mu? Z'yi kafanız karışsın diye vermiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi V'ye bakıyorum. Burası dört ise burası da dörttür. dört kere dört on altı birim kare.
Y altmış dört, V de on altı birim kareymiş. Z'yi bulmama gerek yok çünkü zaten Y'ye dahil. Y'nin içerisinde altmış dört on altıda seksen birim kare. Tamam. Anlaşıldığını düşünüyor ve sonraki konumuza geçiyorum. Buraları çözmüyorum. Bunlar örnek olarak çözüldü. Konu anlatımlı kısma geçiyorum. Zaten bildiğiniz bir konuyu biraz daha detaylandırarak size anlatacağız. İşaretlemişim zaten, kıvırmışım şu şekilde. Kıvırığı düzeltelim. Konu özetli etkinlik kitabı sayfa yüz altmış bir bu arada. Yarım ve çeyrek kilogram. Kilogram biliyorsunuz ağırlık ölçü birimi. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Kütle ölçü birimi kilogramdır. Ağırlık değil. Ağırlık ve kütle farklı şeylerdi. Ağırlık ve kütle arasındaki farkı anlatmıştım. Bilenler lütfen yoruma yazsınlar. Ağırlık nedir? Kütle nedir? İkisi farklı şeyler. Şimdi yarım ve çeyrek kilogram. Yarım ne demek? İki eş parçaya böldüğünüzde parçalardan bir tanesi yarım. Yani bir tam kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram var. Yani şöyle bir kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram, dört tane de çeyrek kilogram olmaz mı? Evet olur. Şimdi bir kilogram iki yarım kilograma eşittir. Doğru. Yarım kilogram beş yüz gramdır. Şimdi bir kilogram kaç gramdı? Söylediğinizi duyar gibiyim, bin gramdı. E, bir kilogram bin gramsa yarım kilogram beş yüz gram olmaz mı? Olur. Ama gram yazarken R'yi koymuyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. bir kilogram beş yüz gram artı beş yüz gramdır. Biliyorsunuz zaten. bir kilogram dört çeyrek kilograma eşittir. Çeyrek kilogram iki yüz elli gramdır. binin dörde bölünmüş hali iki yüz elli gramdır. Yani bir kilogramda dört tane iki yüz elli gram vardır. Tamam. Unutmayın. Uygulayalım kısmına bakıyorum. Size açıklamam gereken karmaşık bir kısım var mı? Mehmet ile Me- Melih ile Mehmet en fazla eriği kim toplayacak diye yarışa girdiler. Yarışma bittiğinde Melih ben yarım kilo erik topladım dedi. Mehmet ben de beş yüz gram topladım dedi. Buna göre yarışmayı kim kazanmıştır? Oh, dikkat sorusu. Güzel. Sizindir. on iki kilogramlık pirinci yarım kilogramlık poşetlere koymak isteyen Aslı bu iş için kaç poşet kullanır? Şimdi on iki kilogram, on iki kilogramı yarım yarım bölersem, yarım yarım bölersem kaç tane yarım elde ederim? bir kilogramda iki yarım yok mudur? Şuraya yazayım. bir kilogramda iki tane yarım kilogram vardır. O zaman on iki kilogramda kaç tane olur? on ikiyi iki ile çarpacağım. Yani yirmi dört tane. Tamam.
üçte on iki tane yarım kilogram kaç tane çeyreğe eşittir? Şimdi yarım çeyreğin de yarısı değil mi? Pardon. Çeyrek yarımın da yarısı değil mi? Yarımdan çeyreğe çevirirken yarımı bir daha ikiye bölmem gerekecek. O zaman on ikiyi iki ile çarpmam gerek. Yani yirmi dört tane çeyrek vardır on iki tane yarımın içerisinde. yirmi dört tane yarım kilogram, yirmi dört tane yarım kilogram her ikisi bir kilogram olacağı için, her ikisi bir kilogram olacağı için yirmi dört tane yarım on iki tam kilogramdır. yirmi dördü ikiye böldüm. Tama çeviriyorum çünkü. otuz altı tane çeyrek kilogram kaç tane yarım kilogram eder? Şimdi çeyrek kilogram yarım kilograma çevrilirken bir yarımda kaç tane çeyrek vardır? Çeyrek nedir? Yarımın da yarısı değil midir? Demek ki bir yarımda iki tane çeyrek vardır. O zaman otuz altı tane çeyrek otuz altıyı ikiye böldüğünüzde on sekiz tane yarım kilogram edecektir. yirmi sekiz tane çeyrek kaç tane tam kilogram olur? Bir tam, tam kilogramda dört tane çeyrek olduğuna göre yirmi sekizi dörde böleceğim. yedi kere dört yirmi sekiz, yedi kilogramdır. Umarım anlaşılmıştır. Anlamadıysanız lütfen tekrar tekrar dinleyin. Yine kafanıza yatmadıysa özelden bana WhatsApp'tan sorun sevgili gençler. Şimdi kilogram ve gram demiş. Biz biliyoruz ki bir kilogram bin grama eşit. bir kilogram bin grama eşit. Hemen şu çocuğun yazdıklarını uzun uzun okumayayım. sekiz kilogram üç yüz kırk yedi gram toplamda kaç gram eder? Şuradaki sekiz kilogram. sekiz kilogram sekiz bin gram etmez mi? sekiz bin gram etmez mi? Eder. O zaman sekiz bin üç yüz kırk yedi daha sekiz bin üç yüz kırk yedi gram. Tamam. Peki aşağı geçtiğimde üç bin iki yüz on beş gram. üç bin dediğine göre üç kilogram iki yüz on beş gram. Tamam. bin dediğim yer kilograma çevriliyor yani. Burada dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz gram kaç kilogram kaç gramdır? Şimdi dokuz bin diyorum. dokuz bin aslında kaç kilogram eder dokuz bin gram? dokuz kilogram beş yüz yetmiş sekizi de aynen buraya yazıyorum. sekiz bin dokuz yüz yirmi yedi, beş bin elli, altı kilogram beş gram, bunları size bırakıyorum. Tamam. Şurada dört bin sekiz gram kaç kilogram kaç gram eder ayrı ayrı? dört bin diyorum dört kilogram, sekiz gramı aynen buraya yazıyorum. Tamam. Burası sizindir. Uygulayalım kısmında bakalım neler var. Şöyle hemen birinci sorudan başlayalım. yedi kilogram pastanın yarım kilogramı satılmıştır. Geriye kaç gram pasta kalmıştır? Şimdi yedi kilogram pastanın yarım kilogramı satılmıştır. Yarım kilogram. Yarım kilogram.
Aslında kaç gramdır? bir kilogram bin ise yarım kilogram beş yüz gramdır. E yedi kilogramdan ben beş yüz gramı çıkarabilmem için önce yedi kilogramın kaç gram olduğunu bilmem lazım. yedi kilogram yedi bin gramdır. Doğru mu? E beş yüzünü çıkarırsam altı bin beş yüz gram kalır. Tamam. Anlaşılmıştır değil mi? iki kilogram dört yüz elli, dört yüz elli gramlık tuz poşetinden yedi yüz elli gram tüketilince tuz poşetinde kaç gram tuz kalır? Çıkarıyorsunuz bildiğin. Bunu grama çevirmeniz lazım ama iki kilogram iki bin ya, iki bin dört yüz elliden yedi yüz elliyi çıkaracaksınız. Diğer sorular sizindir. Hemen arkada ton ve miligram var. Ton ve miligram. Biz kilogramı ve gram biliyoruz. Kilogramı ve gramı biliyoruz. Ton kilogramın büyüğü. Ton. Miligram da gramın küçüğü. M G diye yazılır. Haplar, şuruplar, çok küçük ölçekli şeyler miligram olarak söylenir. Öyle M G diye yazılır. Şimdi çok ağır tonlar, kilogramdan ağırlar için ton, gramdan hafifler için miligram denir. Bakın burada tır var. Demir kütleleri var. Burada bir tane vapur var, fil var. Bunlar tonla ifade edilir. İlaç, sinek, yine ilaç dediğim şurup, şurada haplar ve bilezik altın gramla ifade edilir. Tamam, hiç altını tonla ifade eden ben duymadım. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri tamamlayalım. Müteahhit Kerem inşaatta kullanmak için on kumu ne olarak alabilir? Ton. Şimdi tonla kilogram, tonun büyük şeyler, miligramın küçük şeyler için kullanılabiliyorsunuz. Ama ben şunu da söyleyeyim. Hani biz bir kilogramın bin gram olduğunu biliyoruz ya. R'si yok. Kilogramdan bin tane olursa bin kilogramda bir ton eder. Yani bir tonda bin kilograma eşittir. Miligram da aynı şekilde. bir gram bir gram bin miligrama eşittir. Yani bazı hapların üzerine yazar işte bin miligram. Demek ki bir gramlık bir hapmış o. Kütlelerde, kütle ölçü birimlerinde bin diye kat atlar. Yani bin miligram bir gram, bin gram bin gram bir kilogram, bin kilogram da bir tondur. Ton en büyüğüdür. Tamam. Şuradaki uygulayalım kısmı da size bırakılmıştır. Kendinize iyi bakın. Konularımız matematikten devam edecek.